Merhabalar, canlarım nasılsınız, iyi misiniz? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz, çıksın falımız. Hemen bakın. Hemen şurada bir muhabbet kuşu gibi. Yakında var ya böyle çok güzel muhabbet kuşu gibi sevdiğiniz kişiyle birlikte aranızda çok güzel böyle gelişmeler, çok güzel düzelmeler var. Bugüne kadar hani onun nasıl olduğunu anlayamadın ya. Ama bundan sonra gayet güzel bir birliktelik yaşamaya başlayacaksınız. Biraz geç olmadı mı diyeceksin ama geç olsun da geç olmasın, değil mi? Hadi bakalım. Evet. <coughs> Evet bak sıkıntılarım var ama geçecek inşallah. Hemen bir telefon görüşmesi yapıyorsun. D harfinde, baş harfi D olan biriyle ya da adının içinde D olan biriyle bir telefon görüşmesi yapacaksın. O telefon görüşmesindeki insan seni biraz bunaltacak. Belki de sıkıntın ondandır. Hemen burada uzunca yine bir telefon görüşmesi. Çok uzun bir telefon görüşmesi. Yani bu görüşme yaptığın kişi kimse böyle çok konuşan birisi. Her yerden yani böyle ondan bundan şundan herkesten yani biraz dedikodu gibi bir şey olabilir arkadaşlar bu. Şurada dağlar gibi dedikodular, laflar, sözler var arkandan bunlar konuşuluyor ama senin haberin bile yok. Sen her zamanki gibi insanları kendin gibi zannetmeye devam ediyorsun. İyi niyetli söylediğin laflar çarpıtılıyor, başkalarına gidilip anlatılıyor. Senin bunlardan haberin bile yok. <clears throat> Ama er ya da geç bunların hepsinden haberdar olacaksın. Merak etme, hiçbir şey gizli kalmayacak. Her şey böyle ayan beyan ortaya dökülecek. Hemen burada bir kısa yola gidiyorsun. Bu yılan kişi kimse bununla yüzleşeceksin. Hem de bu yüzleşmeyi birisinden rica edeceksin. O sizi bir araya getirip yüzleştirecek. Fakat karşındaki insan yüzsüz arkadaşım. Sakın böyle oyuna gelme. Söylemedin mi, demedin mi bile diyebilir. Bunu da unutma. Hemen burada o yüzleşmeniz, bak burada böyle laflar sözler var. Biraz çirkinlik olabilir. Dikkatli ol yani. Bu işler biraz bayağı tartışmaya dönüşebilir. <clears throat> Bak şurada var ya bir kadın çıkmış böyle biraz yaşlı gibi ama öyle bir asık yüzlü, öyle bir bakar mısınız suratına ya? Öyle bir asık yüzlü ki yani hayatınızda böyle bir kadın mı var? Hem yaşlı, hem dedikoducu, hem böyle yüzü asık. Hiç böyle ne onun yanına gitmekten hoşlanıyorsunuz, ne onunla oturup böyle sohbet etmekten hoşlanıyorsunuz. Böyle bir insan çıkmış ama işte mecburiyetlerden dolayı bir araya geliyorsunuz galiba ama arkanızdan çok konuşuyor. Bunu da bilin. Şurada güzel bir haberiniz geliyor.
Bak şu iki kişi var ya, nasıl kaynatıyorlar gördünüz mü? Bakar mısınız? <clears throat> Bu sensin, bu sensin, bu eşin. Sizinle ilgili böyle her yerden almışlar vermişler dedikodulara bak. Seninle, senin çocuğunla, senin ailenle, senin kardeşlerinle. Bunlar iki tane kadın. Nasıl konuşuyorlar bak bak bak. Konuşsunlar, boş ver. Herkes karşısındakini kendi gibi bilirmiş arkadaşlar. Sen iyi niyetli olduğun için herkesi iyi biliyorsun. Bak onlar kötü niyetli oldukları için herkesi kötü biliyorlar. Değil mi? Burada ikinizin bak kafalarınız bir, gördünüz mü? Aranızda bazı sıkıntılı durumlar yaşatanlar olmuş ama aslında düşünceleriniz bir. Aranızdaki bu sıkıntılı durumlar geçer gider. Bunların hepsi geçer gider. Bu kötü insanlar da bulurlar tabii ki de belalarını ama arada yaşanan işte sıkıntılı durumlar, sana yaşatılanlar insanın içinden çıkmaz yani, birazcık kalır. Burada bir at çıkmış. İnşallah bir konuda muradına ereceksin. Şurada 3 kişi, bakar mısınız? Bunların arasında sen de varsın. Bak böyle hararetli hararetli birisi hakkında konuşuyorsunuz. O kişinin burada bir kısmeti var bak. Bu ortadaki sen olabilirsin. Kafana bir talih kuşu konmuş. Güzel bir kısmet yakalayacaksın. Bu burada konuşuyorsunuz ya. Bunlardan bir tanesi sana böyle ev ortamında yapabileceğin bir iş teklif edecek. Yani gel birlikte şunu yapalım gibi. Bak burada bir ev çıkmış. İki pencereli güzel bir ev. Küçük ama güzel bir ev çıkmış. Şurada bir aydınlık. Aydınlık bir durum. Bak burada bir fok balığı var. Çok güzel kısmetlerin var. Peş peşe gelecek kısmetlerin. Şurada bir kısa yola gidiyorsun. O yola gittiğin yerde bu ev nereyse bu eve bakmaya gideceksin. Bu ev senin hoşuna gidecek. Güzel, temiz çıkmış. Aydınlık yani. Şunlar hep laflar, sözler. Bu falımız da hep böyle arkadaşlar, laf söz çıktı ya. O kadar çok dedikodulara maruz kalacaksın ki galiba sen böyle. Bu laftan sözden yılacaksın yani. Bir taraftan da bunları duyduğun iyi olacak. Şimdi bir taraftan da bunları duyman iyi olacak. İşte sen bir yerlere gitmek istemiyordun, zorla götürülüyordun. Bu laflardan, sözlerden sonra artık sana hiç kimse zorla bir şey yaptıramayacak, merak etme. Burada bir kısa yol var. Sonu aydınlık, temiz çıkmış. Bak burada bir deniz kızı var. Çok güzel kısmetlerin, bolluğun, bereketin inşallah artıyor. Peş peşe de haberler geliyor bak. Böyle sıkıntılı durumlar olmasına rağmen güzel de haberlerim var. Bak şurada bir 5 rakamını elinde böyle tutmuşsun. Bir elinde de anahtar var. 5 vakte kadar inşallah bir şey sahibi olabilirsin. Çok istediğin bir kısmet var. İnşallah bu da geçecek eline. Burada bir filin tam böyle kafasının üstüne oturmuşsun. Güçlü birinden bazı konularda destek göreceksin. Birisi sana ortak bir iş teklif edecek, birlikte yapalım diye. Ama sen bilmiyorum ki kabul edecek misin? Burada da bir piramit gibi bir şey çıkmış, gördünüz mü? Bakın şurası. Bak. Hatta o fille sen onun önünde duruyorsun.
Güzeldir herhalde. Güzel gelişmeler. Hadi biraz da tabağımıza bakalım. Gel. Evet. Şöyle biraz süzdürmeye çalışıyorum ki içine geri akmasın. Heh. Evet. Şimdi bak. Şunlar sanki değil mi? Şöyle bir melek kanatlarına benzettiniz mi? Sanki hem bir melek kanatları gibi, elim ayağım da leş gibi oldu. Hem böyle melek kanatları gibi hem de bak şurada koca bir kaplumbağa var. Sırtına bakar mısın? Sanki böyle kocaman bir bak kafası. Bak kafası. Gördünüz mü? Bu da sırtındaki kabuğu. Kabuğunun şurada da 1, 2, 3, 4. 4 ya da 5 kişiyle ilgili bir ev bu. Sanki bu bir miras arkadaşlar. Belki annenizden babanızdan kalan bir mirasınız var. 4 ya da 5 kardeşsiniz. Bu miras olayınız yeniden gündeme geliyor ve siz bununla ilgili bir paylaşım yaşayacaksınız. Ve bu paylaşım sizi çok mutlu edecek. Çünkü güzel paylaşım olacak yani. <clears throat> Zaten siz bu olsun, bu iş olsun da yani böyle adaletsiz insanlar değilsiniz yani başkaları gibi değilsiniz. Bak burada bir olta çıkmış, gördünüz mü? Burada da bir balık var. Zaten oltayla balığı yakalamışsın. Güzel bir kısmet yakalamışsın. Kısmetin geliyor. Oltayı da buraya bak koymuşsun, yakalıyorsun. Şuradan temiz, aydınlık, hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor, güzel kısmetler geliyor. Bak sen bu sene inşallah parayı bulacaksın Allah'ın izniyle. Bak diyorum ya, bolluğun bereketin artıyor inşallah. Şurada 1, 2, 3 kişi bak ağız böyle bir şey ağız ağza vermişsiniz. Şuradaki şeyle ilgili konuşuyorsunuz. O da bir kısmet gene. Burada da 2 kişi karşılıklı konuşuyorlar. Şurada 3 tane şey var. Değişik kalabalıklar var. Bak 1, 2, 3. Birer ay arayla bir kalabalıklara gireceksin. Burada güzel bir fok balığı çıkmış. Çok güzel kısmetler var. Kısmetlerin peş peşe geliyor inşallah. Bak burada da bir deniz kızı çıkmış. Sanki böyle karşında bir deniz kızı var. Sana böyle bolluğu, bereketi getirecek. Şurada bir kupa çıkmış. Çok güzel başarılar elde edeceksin. Çok güzel kutlamalar yapacaksın. Bak burada <clears throat> Ki deniz kızını gördün mü? Elinde bir çubuk var, sanki bir orkestra yönetiyor gibi. Neyse artık bilmiyorum. Kısmetleri böyle yönlendire yönlendire sana gönderiyor diyelim. Çok güzel kısmetler, çok güzel gelişmeler var. <sighs> Aydınlığın, bolluğun, bereketin artıyor. Hanenin içi ya da sen hane dışına bir kalabalığa gireceksin. Eğlenceli, güzel bir kalabalık bu. Evet, çok güzel bir kalabalığa giriyorsun. İnşallah her konuda şifalanacaksın. Bu maddi açılardan, manevi açılardan bolluğun, bereketin artacak. Çok güzel gelişmeler var senin için. Şurada bir örümcek çıkmış, bakar mısın? Buradan hayatına girmeye çalışan biri var eskilerden. Ama almıyorsun, merak etme. Bak aydınlık temiz. Almıyorsun onu hayatına. Geçmişte sana sıkıntı yaşatmış. Gelecekte ne yaşatabilir arkadaşlar? Ses getiren büyük güzel haberler geliyor. Peş peşe geliyor bu haberler. Bak bir helikopter gibi bir şey çıkmış. Böyle var ya, çok hızlı bir şekilde hayatına yeni gündemler gelecek. Hayatında öyle güzel değişiklikler, öyle güzel yenilikler olacak ki böyle sen bile şaşıracaksın. Bunlar bu kadar güzellikler benim başıma nasıl gelebildi diyeceksin yani. Bundan daha iyi ne olabilir ki diyeceğin zamanlara gelmişsin artık. 15'inden sonra her şey senin için çok güzel olacak. Az kalmış arkadaşlar. İnşallah her şey bolluk, bereket, iyilik, güzellik inşallah hepsi de gelsin bizi bulsun arkadaşlar. Artık sıkıldık değil mi böyle bu yokluktan, sıkıntılardan. İnşallah her şey çok güzel olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.